İlk olarak arkadaşlar M E P'in sitesinden kazanımımızı seçiyoruz. Bu açılan sayfadan arkadaşlar kendi konumuzla ilgili olan kazanımı seçiyoruz. Ben arkadaşlar beşinci sınıf üçüncü öğrenim alanı beşinci kazanımımı seçtim. Çünkü benim konum buydu. Sonra arkadaşlar Canva uygulamasından kazanımla ilgili bir afiş hazırlayacağım. Canva uygulaması bir afiş hazırlama programıdır arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi afişin arka planını seçiyoruz. Hangisini seçmek isterseniz seçebilirsiniz. Ben bu afişi seçtim arkadaşlar. Hoşuma giden bu afişti. Buradaki yazıları kaldıracağız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar galeride daha önce resimler indirmiştim konumla ilgili. Onları ekleyeceğim. dört resim indirmiştim. Onları afişe ekleyeceğim. Siz daha fazla da resim ekleyebilirsiniz veya daha az resim de ekleyebilirsiniz. Yani ben dört resim ekledim. Resimlerin boyutunu siz ayarlayabilirsiniz. Büyük, küçük. O size kalmış bir şey. Bu bir afiş programı olduğu için arkadaşlar dikkat çeken resimleri almak istedim. Konumuzla alakalı olarak bu resimleri buldum. Daha sonra arkadaşlar resimlerin altına ne anlatılmak istenmiş onu yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğal afetler var orada. Can ve mal kaybına neden olduğunu yazdım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sel afetinin tarım alanına verdiği zararı görmekteyiz.
Rahim, e, videonu biraz ilerletir misin?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört farklı renk seçtim. Daha sonra arkadaşlar afişime bir slogan seçeceğim. Kendi yazdığım bir slogan. Ve bu sloganın yazı tipini gösterişli bir tip olsun diye kendim seçtim. Yapmış olduğum sloganı tam ortalamaya çalıştım. Belli olsun diye afişte. Bu sloganın boyutu biraz afişte belli olsun diye boyutunu biraz büyük yaptım arkadaşlar.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi afişimiz bitti. Kaydetme aşamasına geldik. Daha sonra kaydettikten sonra bir sosyal medya hesabımızda paylaşmamız gerek. Ben WhatsApp'tan paylaştım arkadaşlar. Siz Instagram'dan da paylaşabilirsiniz. Facebook'tan da paylaşabilirsiniz. Ben WhatsApp'tan duyurum yaptım arkadaşlar. Ve uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Hocam bu
Peki şimdi afişini görelim e, Rahim. Emeğine sağlık.
Peki hocam. Hocam afiş de bu hocam.